Şu dokuz esası anlarsın. Birinci esas, anlarsın ki o han gibi bu dünya dahi kendi için değil, kendi kendine de bu sureti alması muhaldir. Belki kafile-i mahlukatın gelip konmak, göçmek için dolup boşanan hikmetle yapılmış bir misafirhanesidir. İkinci esas, hem anlarsın ki şu hanın içinde oturanlar misafirlerdir. Onların Rabb-i Kerîm'i onları Dârü's-Selâm'a davet eder. Üçüncü esas, hem anlarsın ki şu dünyadaki tezyinat yalnız telezzüz veya tenezzüh için değil. Çünkü bir zaman lezzet verse firâkıyla birçok zaman elem verir, sana tattırır, iştahını açar, fakat doyurmaz. Çünkü ya onun ömrü kısa ya senin ömrün kısadır. Doymaya kâfi değil. Demek kıymeti yüksek, müddeti kısa olan şu tezyinat ibret içindir. Haşiye. Haşiye. Evet, madem her şeyin kıymeti ve dekaik sanatı gayet yüksek ve güzel olduğu halde müddeti kısa, ömrü azdır. Demek o şeyler numunelerdir. Başka şeylerin suretleri hükmündedirler. Ve madem müşterilerin nazarlarını asıllarına çeviriyorlar gibi bir vaziyet vardır. Öyleyse elbette şu dünyadaki o çeşit tezyinat bir Rahman Rahim'in rahmetiyle sevdiği ibadına hazırladığı niam-ı cennetin numuneleridir denilebilir ve denilir ve öyledir. Şükür içindir. Usulü daimisine teşvik içindir. Başka gayet ulvi gayeler içindir. Dördüncü esas, hem anlarsın ki şu dünyadaki müzeyyenat ise haşiye, her şeyin vücudunun müteaddit gayeleri ve hayatının müteaddit neticeleri vardır. Ehli dalaletin tevehhüm ettikleri gibi dünyaya nefislerine bakan gayelere münhasır değildir. Ta abesiyet ve hikmetsizlik içine girebilsin. Belki her şeyin gayatı vücudu ve netaici hayatı üç kısımdır. Birincisi ve en ulvisi sanine bakar ki o şeye taktığı harikayı sanat murassatına şahidi ezeliğinin nazarına resmi geçit tarzında arz etmektir ki o nazara bir anı seyyale yaşamak kâfi gelir.
Belki vücuda gelmeden bilkuvve niyet hükmünde olan istidadı yine kâfidir. İşte seriyüz zeval, latif masnuat ve vücuda gelmeyen, yeni sümbül vermeyen birer harikayı sanat olan çekirdekler, tohumlar şu gayeyi bir tamamıha verir. Faydasızlık ve abesiyet onlara gelmez. Demek her şey hayatıyla, vücuduyla saninin mucizat-ı kudretini ve asar-ı sanatını teşhir edip Sultan-ı Zülcelal'in nazarına arz etmek birinci gayesidir. İkinci kısım, gaye-i vücut ve netice-i hayat zişura bakar. Yani her şey Sani Zülcelal'in birer mektubu hakaik numa, birer kaside-i lataif numa, birer kelime-i hikmet eda hükmündedir ki melaike ve cin ve hayvanın ve insanın enzarını arz eder, mütalaya davet eder. Demek ona bakan her zişura ibretnuma bir mütalagahtır. Üçüncü kısım, gaye-i vücut ve netice-i hayat o şeyin nefsine bakar ki telezzüz ve tenezzüh ve beka ve rahatla yaşamak gibi cüz'i neticelerdir. Mesela azim bir sefine-i sultaniyede bir hizmetkarın dümencilik ettiğinin gayesi sefine itibariyle %1'isi kendisine, ücreti cüz'iyesine ait 99'u sultana ait olduğu gibi her şeyin nefsine ve dünyaya ait gayesi bir ise sanine ait 99'dur. İşte bu taaddüdü gayattandır ki birbirine zıt ve münafi görünen hikmet ve iktisat, cud ve seha ve bilhassa nihayetsiz seha ile sırrı tevfiki şudur ki, birer gaye noktayı nazarında cud ve seha hükmeder. İsmi cevat tecelli eder. Meyveler, hubuplar o tek gaye noktayı nazarında bir gayri hesaptır. Nihayetsiz cudu gösteriyor. Fakat umum gayeler noktayı nazarında hikmet hükmeder. İsmi Hakim tecelli eder. Bir ağacın ne kadar meyveleri var, belki her meyvenin o kadar gayeleri vardır ki Beyan ettiğimiz üç kısma tefrik edilir. Şu umum gayeler nihayetsiz bir hikmeti ve iktisadı gösteriyor. Zıt gibi görünen nihayetsiz hikmet, nihayetsiz cud ile seha ile içtima ediyor. Mesela asker ordusunun bir gayesi temini asayiştir. Bu gayeye göre ne kadar asker istersen var ve hem pek fazladır. Fakat hıfz-ı hudud ve mücahede-i âdâ gibi sair vazifeler için bu mevcut ancak kâfi gelir. Kemal-i hikmetle muvazenededir. İşte hükümetin hikmeti haşmet ile içtima ediyor. O halde askerlikte fazlalık yoktur denilebilir. Cennette ehli iman için rahmeti Rahman'la iddihar olunan nimetlerin numuneleri, suretleri hükmündedir.